Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge'ümüzü 600 kupa yapacağız. Biliyorum hızlı bir giriş yaptım. Ben videoya girmeyi unutmuşum. 600 yok, 600 kupa yapmaya çalışacağız. Evet, hızlı bir giriş yaptım biliyorum. Tam tekrar söylüyorum. 600 kupa yapmaya çalışacağız. 598 kupayım. Yani tamam, şu anda 600 kupa olduk. Tam size izletemedim biliyorum. O yüzden özür dilerim. Tam izletemedim, böyle heyecan yaşatamadım. Çok özür dilerim. O yüzden şu maçı bir winle tamamlarsak, değişik bir giriş yaptım. Çok güzel biliyorum. Video depolamak. Adam beleşe birinci oldu. İçin. Tam videodayık. Biliyorum. Hadi bakalım. Giriyoruz şimdi 600 kupalık karakterimizle. 606 kupa. Evet arkadaşlar. Bakayım videoda mıyız? Videodayız. 606 kupa. Bir Surge'umuz var. 606 kupa be. Şimdi tamam, video konusu çıktı. 500 kupa altı karakterimiz de yok. Nanik'le Nanik. Nanik bundan sonra bu benim için. Nani'mizle beraber oynayalım. O yüzden gibi oynamaya çalışıyorum. Biraz hızlı girdim değil mi? Bayağı bir hızlı girdim. Çok hızlı girdim. Bu kadar hızlı girmek bana yanmıyor. Yakışmıyor. Tekrar mı başlasam? Yok, gerek yok ya. Sonra video konusunu nereden bulacağız? Tamam, patlattım ben orayı. Lan lan lan. Aga be, aga be, öldük be. Patlat orayı. Orayı patlat kanka ya. Bir yandan yatağın üstünde hopluyorum. Azıcık odaklanacağım. İşte bu. Babamla çektiğimiz videoyu sevdiniz mi? Bence güzel bir videoydu. Onu atmamış da olabilirim. Daha atmamış da olabilirim. Bak, adamların nasıl golünü çalarsın böyle. Nani ile girmişindir. Aksesuarım vardır. Adamların önüne atarım. Alırım. Ne yapayım yani, kaptırmasaydınız değil mi?
Aynen. Ve bu videoya özel hem Surge Max yaptık hem de 18.300 kupa olacağız. Bence bu video bir like'ı, bir aboneliği hak etti. 8 kişi ailemize gelirse 40 abone olacağız. Her böyle 10 abonede bir şey yapacağım. 100'e geldiğimizde 50 abonede bir şey, özel şeyler yapacağım işte. 30 abone özel babamla Custom Room'da oynadık. Veya siz bunu izlediğinizde oynayacağız. Anlattım ben size kendimi az çok. Zordu. Enes Batur'un yeni çıkarttığı Biliyorum şarkısı dilime takıldı. Gitmiyor bir türlü. Güzel bir şarkı. Enes abimize de buradan selamlar. Al bakayım. Şunu bir... Bak Crow. Beni üzüyorsun, beni kaybediyorsun. Yok. Beni üzüyorsun. Yok. Beni kırıyorsun. Yok. Unuttum lan. Beni kırıyorsun, beni kaybediyor musun? Öyle bir şeydi. Tam nanemizin kupasına düşmeyelim. <laughs> Sonra videoyu uzatmak için oynuyorum. Gösterdim değil mi şunu? Tamam, bir daha yapalım ya. Bu video çok hızlı oldu. Eğlenceli bir video olsun istedim. Çok mutlu olurum. Games ailesi olarak, oyun ailesi olarak. Tamam çok konuşma. Şunun belki sonuna gelirim lan. Sonuna gelirsem çok mutlu olurum. Sonu nasıl bir şey bilmiyorum çünkü sesim az geliyorsa da özür dilerim. Yani her karışık bir video oldu biliyorum. Allah ne verdiyse var işte. Hadi kankam. 2-3 elde şunu oynarız. Sarıyor çünkü bu oyun. Supercell böyle bir oyun çıkartsa oynarım yani, yüklerim. Siz de yükler miydiniz? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Biliyordum. Of, çok güzel. Of of aga be. Böyle sıkıyorum işte, bulun ben. Bir de bu yakından tek atıyor. Uzaktan çift atıyor. Aynı bu. Aga be, olmadı. İki el daha bunu atalım. Aşağıdan teyzelerimiz bağırınıyor.
Harbiden eğlenceli bir oyun. Adamla azıcık dalga geçeyim dedim. Hop hop hop. Bir de ne tür oyunlar gelsin istiyorsunuz onları da yazabilirsiniz. Diyebilirsiniz abi ben bu oyunu çok sevdim. Bundan sonra bunu çek. Bu oyunu da oynayabilirim yani. Oyun değil, bu oyun değil demeyin. Bunu oynamaz demeyin. Ya düşünürüm. Ne oldu lan? Öldü. Tamam. Ortaya karışık yaptık ya bu videoyu da. Puan kazanmıyoruz ya şunları şu kadar öldürdün diye. O yüzden çoğunu öldürmüyorum. Dö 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 o o o. Bir abone olup like atmayı unutmayın adamım. Brolarım. Hop hop. Öyle sıkacağım. Ya öldürmeyin beni ne olur arkadaşlarım. Evet, evet arkadaşlar. Bu tekrar başa mı dönüyor? Bana mı öyle geliyor? Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır, hayır. Şu boss'u öldürdüm. Kaçıyorum boss'tan. Tövbe yarabbim alemin. Keşke ekstra can olsa ya. Tamam. Bu video ortaya karışık oldu azıcık. Bayağı bir ortaya karışık olacak. Hem gameplay'i koyduk. Hem kupa videosunu koyduk. Hem 600 kupa videosunu koyduk. Mis. Ortaya karışık video koyduk işte, boş ver. Abi şöyle geriden gelelim azıcık. Ya böyle de sıkıcı oluyor ki.
Can doldurmuyor ki. He, galiba değişiyor. Daha çok güçleniyor. O şu yine tek tek atıyor da. Neden olduğunu bilmiyorum. Bu oyunun da mı bug'ını bulduk ya? Kanka neden ya? Tamam. Ortaya karışık videomuzda devam ederek de. Bir şey yazıyor. Tamam. Ortaya karışık videomuz.